konuşabiliriz ve bayağı berbat bir ekonomi bekliyor bizi ve hayat bekliyor bizi. Ama temelde stres seviyelerimiz daha düşük olarak bir şekilde oradan çıkacağız. Eğer çıkamazsak stres seviyelerimiz yükselecek. O zaman bambaşka bir durumla karşı karşıya kalacağız.
Peki hocam bu şimdi bir takım araştırmalar yapmışsınızdır. Ben birkaç tanesine bakmıştım yani yaptığınız. %65'i evde durmak istemiyor diye bir şey vardı.
Şöyle şu anda değişti bir tık. Dün yeni bir data geldi. Türkiye'nin %42'si şu anda şeye diyor eve kapanmak doğrudur. %58'i durmak istemiyor. 66'lardan 58'lere düştü bu oran. Peki neden bu? Şöyle demek lazım. %42'si şu anda ikna olmuş durumda. Eve kapanmamız gerekiyor. O zaman %42'si ikna olduysa %58'i ikna olmadığı anlamına geliyor. Ama %58 dünyasına bakacak olursanız, ikna olmayan dünyalara bakacak olursanız bunların çok önemli bir kısmı, neredeyse %90'a yakın bir kısmı Mustafa zaten evde duramaz. Çünkü günlük kazanç içinde, yani Türkiye'nin toplamından söyleyeyim. Türkiye'nin toplamının %42'si aslında dijitalize olamamış, geliri çok düşük olan ve günlük işlerde çalıştığı için, günlük işler üzerinden para kazanmak zorunda kaldığı için ya da asgari ücretli olduğu için, ki bu ülkede 17 milyon asgari ücretli var. Bu insanlarımızın eve kapanmaya, aylar boyunca evde yaşamaya maalesef bir finansal güçleri yok. Dolayısıyla şeye baktığımız zaman aslında Türkiye'nin %42'si iknaya, bu bile iyi bir rakam. Çünkü bizim gidebileceğimiz, maksimumda ikna edebileceğimiz rakam arkadaşlar 58'ler civarında. Yani arada bir %16'lık ikna edilebilir ama edilmemiş bir kitle var. Geri kalan %42 maalesef bir soru okuyorum da tahmin bile edemez başımda. Yani %42'sinin arkadaşlar kapanma şansı yok. Bu insanların günlük para kazanması lazım. Bu insanların hayatta kalabilmesi, dijitalize bile değil, çok önemli bir kısmı. Yani ne demek bu? Kredi kartı yok Mustafa. Yani evde kapanacak, alışveriş yapacak bir dijital platform yok onun elinde. Onun için böyle bir dünyada zaten bu oranlar fena değil Mustafa. Yani bir %16'lık kitle daha var. Ama devletimiz %42'nin problemlerini çözmeden devletimiz o kitleye evde kal diyemez. Sorumsuzluk olur. Yani bu kitlenin evde kalma şansı yok. Onları evde tutmanın tek yolu aslında temelde onları evde kaldıkları sürece yardımda bulunmak. Bunu yapamadığın bir dünyada evde kal diyemezsin. Yani ne diyeceksin? Komisine, garsonuna, işte hizmet sektöründe çalışanlara, fabrikadaki işçilere, asgari ücretlilere kal evde. Eyvallah kal da kaldığı anda patron şeye çıkartıyor. Yani ücretsiz izne çıkartıyor. Şimdi sen demişsin ki işten çıkarma.
Ama ücretsiz izne çıkartabilirsin. İşte burada ne anlamam lazım? Benim şunu anlamam lazım. Devlet diyor ki benim istatistiklerime işsiz olarak yansımasınlar. Ama sen onları ücretsiz izne çıkartabilirsin. Yani sen kendi finansallarına bakabilirsin. Şimdi ben çıkartıyorum. Yani düşünsene bu fabrika bir sürü insan merdiven altı üretim şeylerinde, atölyelerinde çalışıyor. Onlara diyor ki fabrikadaki şey, o zaman kusura bakma sen git ücretsiz izne çık, evinde yaşa. Yok, evinde bir şey yok. Yani o ay aldığı ücretle, asgari ücretle hayatta kalacak bir kişi. Onun için onlara evde kal demek sorumsuzluk. Onlara lupocu demek ayrı bir sorumsuzluk. Ben kızıyordum, orada birazcık linç yedim ama lupocular, lupocular diyoruz onlara vesaire. Demememiz lazım arkadaşlar.
Orada
Çünkü böyle bir gelir yok. Evde böyle bir gıda yok ayakta kalacak. Zaten sen ona kal dediğin zaman patron da diyor ki tamam o zaman ücretsiz izin verdim sana. Buyurun kalabiliyorsan kal. Onun için aslında Türkiye'nin %42'sinin bu şekilde kapanma ihtimali yok. Onun için bizim de onlara birazcık daha çok sevgiyle ve daha çok onları anlayarak ve bu yankı odalarımızdan çıkarak onları da anlayarak bir şeye girmemiz lazım.
bu şimdi lupocular dediniz de bir takım sınıf farkları da yani başka bir sınıflar da çıkmaya mı başladı? Sizin bahsettiğiniz mesela Bekir Ağırdır Hoca'yla onların yaptığı çalışmalardan esinlendiğiniz 3 modeli dinlemiştim ben daha önce.
Yani
Bu 3 modelde ondan biraz bahsetseniz onda bir değişiklik yaratacak mı covid sonrası?
ya büyük en korkutan taraf da o bu arada. Birisi Osman Aksu kusura bakarım demiş Akan Hocam. Kusura bakarım. Vallahi bakmayın arkadaşlar. Yani kimsenin kalbini kırmak için söylemiyorum. Osman bu arada espri yapıyor herhalde ama şey arkadaşlar kızmamalıyız o kitlelere. Vallahi kızmamalıyız. Şu andaki soruna dönüyorum bu arada. Yankı odalarımızdan çıkacaksak şunu göreceğiz arkadaşlar.
Buyurun hocam.
Bu %42'lik kitle şeyden sonra, Covid'den sonra özellikle şey olacak, büyüme ihtimali var bu kitlelerin. Bu arada 4 tane hayat tarzı var bununla ilgili. Şeyin datasında, Konda'nın datasında şey olan, çizginin altında kalmış, bu ince buz üstünde yüzen 4 tane hayat tarzı var Mustafa. Şimdi öncelikle o hayat tarzları içinde de geçişler olacak. Birazcık da bu %42 tabii ki büyüyecek ama zaten o kadar büyük ki daha çok büyüyecek bir yeri yok. Hadi %45'lik bir kitle oldu ama yine de Türkiye'nin yarısı gibi bir noktadayız. Bir soru var bu arada. Neyse birazdan bakacağım. Yarısı olmuş zaten Mustafa.
Tamam.
Nereye gideceğini daha da çok büyüme ihtimali yok ama daha dramatik bir dünyanın içine geçecekleri kesin. Onun için bizim onları bu şeyimizden, bu yankı odalarımızdan çıkarak birazcık daha çok yakından takip ediyor olmamız gerekiyor. Çünkü bu kozalar, bizim bugüne kadar rahat yaşadığımız, gerçi rahat yaşamıyoruz. Biz de hayat tarzlarımız açısından kızgınız ama en azından bir kapanabileceğimiz bir sitemiz var, tamam mı? Artık kapanabileceğimiz bir sitemiz de olmayacak. Bizim bu insanlarla ilgilenmemiz lazım. Türkiye'nin yarısı açlık sınırına düşerse ya da o çizginin altına düşerse Türkiye'nin huzurlu bir gün yaşama ihtimali yok. Onun için hepimiz bu sosyal patlamalar olmadan önce birazcık bu kozalarımızdan çıkıp bu insanlarla ilgileniyor olmamız lazım Mustafa. Hepimiz derken bu arada çoğunlukla da Kurumlara, markalara vesairelere bunu hep anlatıyorum ve anlatmaya da devam edeceğim. Bu kitleler bundan sonra hedef kitlemiz. Satış için değil. Yani biz bugüne kadar onları görmedik. Artık onların hayatlarıyla yakından ilgileneceğiz. Onların hayatlarıyla gönüllü projelere geçeceğiz. Onların hayatlarıyla sosyal sorumluluk projeleri yapacağız. Hep beraber el ele bir şekilde bu taşın altına elimizi koyup bu taşı kaldırmaya çalışacağız. Çünkü Türkiye'nin yarısı açlık sınırına yaklaşırsa hiçbirimiz için arkadaşlar huzur yok. Biz görmeyiz, onlar bizi görürler. Yani dolayısıyla net söyleyeyim. Onun için bize mutlaka ve mutlaka bu dönemden sonra bu kitleye daha yakından bakıyor olmamız lazım.
Bu kitle dediğiniz hocam orayı kaçırmış olabilirler. O kitlenin davranışsal özellikleri mi farklı? O yüzden mi onlarla çok?
Dört hayat tarzı var. Davranış olarak değil de hayat tarzları birazcık farklı. Dolayısıyla haklısın, davranışa da bugün sonunda yansıyor. Onlar bu arada iki kitle, yani bu kitlenin yarısı iki kitle Güneydoğu'da. İşte çok Konda'nın şeyle anlatacağım. Çünkü sosyal bir analiz, yanlış anlaşılmayayım. Bir tanesi muhafazakar Kürt vatandaşlarımız, bir tanesi HDP'ye yakın olan Kürt vatandaşlarımız. Burası problemli, Güneydoğu problemli. Üçüncü kitle kentleşmeyle birlikte şeye gelmiş, büyük kentlere gelmiş ama bir türlü belini doğrultamamış ve valiliklere, belediyelerde yardım bekleyen bir kitle var. Ortadakiler dediğimiz bir kitle. O üçüncü kitlede bir de kırsal gelenekselciler diyor Konda bunlara. Özellikle tarım öldükçe, ki Türkiye'de tarım bayağı bir dayak yiyor Mustafa. Son 10 yılda çiftçilerin %40'ı artık yok. Bırakmışlar mesleği. %40'ı çiftçilerin. Onlar da kentleşmeyle birlikte çiftçilerin genç çocukları kentlere geçmiş durumdalar ve onlar da şu anda bellerini doğrultamıyorlar. Bunların toplamına baktığında %42'ye yakın bir kitleden bahsediyorsun. Bu dört tane kitleye baktığın zaman bu kitlelere yönelik hepimizin daha yakından ilgilenmemiz, daha çok taşın altına elimizi koymamız lazım. Burada büyük problem var arkadaşlar. Bu işsizlik çok başa bela.
Hocam şimdi böyle mesela şeyi söylediniz ya, tarımı böyle ele aldınız. Türkiye'de mesela gelirin ya da dünya genelinde gelirin çok fazla döndüğü bir futbol dünyası vardı. Orada ve işte diğer taraftan Türkiye'ye ithalat yapan çok fazla firma vardı. Bunlar bir taraftan dijitalleşmeye daha yeni yeni alışıyorken ki bizim toplumumuza baktığınız zaman hani 50 yaş üzerinde birisine telefonu verdiğin zaman şaşırıyor nereye basacağını. Ortalama söylüyorum, hani şey olarak söylemiyorum, kişisel bazda söylemiyorum, şaşırıyor. Ve şimdi bu süreç geldiğinde herkes o şeyde gol yemeye başladı. Hızlı öğrenme var ama eksiklikler de ortaya çıkıyor. Yani bir şeye gir, şunu yap dese devlet yapamayacak bir sürü evde kalan vatandaş da var. Bunu yapamayacak olan.
Bir işin bu kısmı var. Buna adapte olabilecek kesim var, bir de olamayacak kesim var. Bir de bu sektörleri hiç analiz ediyor musunuz? Yani onlarla ilgili bir araştırma yapıyor musunuz?
Şöyle sektörleri de analiz etmeye başladık. Hala o data gelmedi. Haftaya zaten ilk defa böyle birkaç sektöre bakacağız. Perakendeye bakacağız, telekoma bakacağız, bankacılığa bakacağız vesaire. Daha sektöre giremedik. Daha genel olarak görüyoruz şu anda. Ama mesela perakende tarafında şunu net söyleyebilirim sana. Bir kere bu private label dediğimiz özel markalar. Mesela işte BİM'in kendi markaları gibi düşünebilirsiniz. Bu markaları bu son dönemlerde sürekli böyle şey noktasına getirdik. Onları markalaştırmaya, onlarla ilgili iletişim yapmaya. Mesela bizim bu discounter indirim marketlerin artık bunu yapmaması gerekiyor. Bizim daha çok markaya ihtiyacımız yok arkadaşlar. Daha çok ürüne ihtiyacımız var. İnsanların hayatta kalma sorunu var şu anda. Onun için bizim daha çok markalı şeyde perakende dünyasında daha çok markalı ürün taşımak yerine perakende dünyamızdaki discounterların daha çok ürün kategorilerinde ucuza ürün çıkartıyor olması gerekiyor. Şeye gelince evet bu arada doğru. Bizdeki şey yaşlı kitlesinin dijitalleşme ihtimali birazcık daha düşük gibi görünüyor. Bu arada şeyi de söyleyeyim. Türkiye'de dijital alışveriş yapanların oranı kategoriye göre değişiyor Mustafa. %6 ile %10 civarındaydı Covid öncesinde. Covid sonrasında istek ve talep ve tansiyon %30'lara kadar çıktı. Dolayısıyla bir kitle var ki yeterince dijital değil ama diyor ki benim dijitalleşmem gerekiyor. Dolayısıyla bu kitlelerin şey noktasında, eğitilmesi noktasında en azından bu alışveriş siteleri bir araya gelip onları bir eğitebilir. Aynı zamanda bankacılık sistemleri bu kitleleri çok radarın altında tuttular. Para kazanamadıkları için bu kitlelerden. Bankacılık sisteminin üzerinde de önemli bir sorumluluk düşüyor. Bankacılık sistemi bunları dijitalleştirmek zorundadır. Bunlara hesap açmak zorundadır. Ki biz onların hareketlerini daha yakından takip edebilelim ve yardımcı olalım. Biz radar altında bu insanları artık tutmaktan vazgeçmeliyiz. Sırf dijital değiller, sırf dijitalleşemiyorlar diye. Paraları olmadığı için bizim radarımızın altında duruyorlar. Pazarlama dünyasında radarın altında duruyorlar. Biz bu radarı açacağız ve bu kitleleri görmek zorundayız. Evet, haklısın, böyle büyük bir kitle var. Aslında dijitalleşememiş, hazır olmayan ama onları hazır etmek de hepimizin görevi.
Peki hocam soru da vardı biraz önce. Sosyal girişimcilikle alakalıydı galiba. Hızlı geçti sorular, ben göremedim.
Göremedim.
Onlar da
Söyler misin soruyu neydi? Sosyal
yani sosyal girişimcilik artacak mı diye bir soru vardı Covid sonrasında.
artacak. Artacak ama şöyle bir problem var başımızda be Mustafa. Yani girişimcilik dünyamız çok darbe yedi. Çok. Yani genç girişimcilerimiz zaten şeydeydi, çok sınırdaydı. Dolayısıyla o sınır noktasında şu an tamamıyla radarın altında belki de ikinci kitle girişimcilerimiz. Yani girişimcilerimiz şimdi işler durdu. Onlar en çok problem. Zaten aydan aya yaşıyorlardı. Ve bu girişimcilerimizin kaçı aslında bu Covid'i atlatacak bilmiyoruz. Ama girişimcilik ekosistemimiz derin olmadığı için çok önemli bir kısmı çok sorun yaşayacak gibi görünüyor. Dolayısıyla sosyal girişimcilik tansiyonu artacak ama bunu taşıyacak girişimci sayısının azalma ihtimali var ki o bizi birazcık korkutuyor.
Dolayısıyla evet, sosyal girişimcilik önemli ama bir şekilde bu girişimcilerin de bir destek görüyor olması gerekiyor. Şimdi bir sürü kurum hackathonlar yapıyor, bilmem neler yapıyor, girişimcilere önem veriyor. Şimdi bir ses yok. Bir anda tam da yapılması gereken dönemde, destek verilmesi gereken dönemde kimse girişimci demiyor diyen kurumlar var bu arada ama çok az. Onun için bu dönemde sosyal girişimciliğe gideceksek bu büyük kurumların görevlerinden bir tanesi de bu girişimcilik ekosistemlerini canlı tutmaya çalışmak. Çünkü ben girişimcilerle şu aralar bir araya sürekli geliyorum gönüllü olarak. Orada hiç iç açıcı durumlar yok. Yani bayağı kötü durumlar. Yani. Onun için dayanırsak evet, dayanabilirlerse bu girişimci çocuklar tam da o dünyaya doğru gidecekler ama dayanabilirlerse.
Peki hocam o şey öngörü
Yani
lüks tüketim artar mı? Dünyada örnekleri başladı diyor.
var, şu anda bile artıyor arkadaşlar ama belli kitlelerde artıyor gibi görünüyor.
Hocam,
Yine Konda datası üzerinde söyleyeceğim. Şimdi biz psikolojik olarak rahatlama ihtiyacı duyuyoruz ve dolayısıyla biriken bir para da var ve bu paranın bir kısmına ama genelde toplamda baktığınızda Türkiye için hala lüks tüketim niş bir şeydir arkadaşlar. Türkiye fakir bir ülkedir. Yani şöyle, yani halkının standardına temelde baktığınızda halkın önemli bir kısmı şu anda asgari ücret dünyasında yaşıyor. Dolayısıyla öyle çok büyük artışlar falan beklemeyin. Ama bir kitle bazında bakacak olursanız belli başlı kitlelerde görürsünüz. Şu anda bile var. Mesela eve kapandığımız için şöyle söyleyeyim, attığımız çöp 2,5 katına çıktı. Yani 2,5 katına. Çünkü deli gibi ev yeniliyoruz. Deli gibi. Çünkü kafayı yemiş durumdayız. Duvarlara baka baka ulan buraya da böyle bir şey yapılır lan diyoruz. Ve yeni bir şey alıyoruz ve lüks bir şeyler de alıyoruz arkadaşlar. Ama unutmayın biz o lüks alacak kitleleri çok ciddiye almamak lazım. Onlar küçük kitleler. Türkiye'nin ekonomisini aslında hareket ettirecek şeyler değil, kitlelerdir. Türkiye'nin geneli, hatta yarısı açlık sınırına doğru gidiyor arkadaşlar. Onun için lüks tüketimi öyle çok şey yapmamak lazım. Genel bir bulgu olarak görmemek lazım. Niş bir kitle tabii ki yani.
genel olarak hocam son böyle bir 5 yıla baktığımız zaman yaptığımız planların, ben hep kendi çalıştığım şirkette de hep söylemem vardı. Bunu kısa dönemli planlar yapmak çok daha faydalı. Aslında bizim genelde kültürümüzde şey var ya, 6 ay ekim öyle kim kala hikayesi. Siz de onu çok güzel anlatıyorsunuz. Aslında bu şeyde bundan sonraki süreçte şirketler nasıl bir aksiyon alacak sizce? Yani bu ya hayırlısıysa dediğimiz bir kitle var, tüketici olan kısım. İşte evde o sizin bahsettiğiniz.
Valla kaderci olmamız belki de avantajımız bu sefer Mustafa. Çünkü az evvel söylediğim gibi biz kader diyerek yani her şeyi anlık değiştirebiliyoruz. Ve öyle uzun vadeli zaten bu ülkede uzun zamandır uzun vadeli bir şey düşündüğümüz yoktu. Son 5 yıldır biz 5 yıllık planlar yapmayı çoktan bıraktık. Yani bir seneyi tutturabilirsek aa nasıl oldu lan falan diyorduk aslında. Dolayısıyla Covid'den sonra ben öyle çok uzun vadeli planlar yapmak, çünkü mesela baksana çok şöyle söyleyeyim sana Mustafa, çok daha Hayati sorunlarımız var. Mesela şimdi şey dedik ya, Haziran gibi insanlarımız şeyden çıkmayı, evden çıkmayı bekliyorlar. Ama aynı insanlara Covid ne zaman bir gider diye sorduğunda Haziran demiyor. Ağustos'un sonu diyor. Yani dolayısıyla adam düşünsene yani ölüme çıkmaya razı, dünden razı, tamam. Ama adam çıkacak ya, önlemleri de senin almanı bekliyor. Marka olarak bahsediyorum. Peki hangi önlemler, nasıl gireceğim diyor dükkana. Nasıl çıkacağım? Giriş nasıl olacak? Çıkış nasıl olacak? Mesela bazı mağazalar, işte ismini vermeyeyim ama aslında söylediğim zaman bazı giyim mağazaları böyle çünkü kalabalıktı ya. Herkes böyle havalara eşya atıyordu böyle. O oradan tutturuyor, buradan atlıyor, buradan alıp bir şey çevirip oraya atıyor. Böyle mağazalar var. Yani böyle yan yana olduğumuz, birbirimize ürün attığımız, suratımıza ürün çarptığımız mağazalar var. İşte bu dünyaları nasıl çözeceğiz? Çünkü evet çıkacağız Haziran'da diye bekliyoruz ama çıktık da virüs hala orada. O zaman onun için baktığımız zaman aslında bizim daha çok böyle hayati sorularımız var önümüzde. O da bu süreci nasıl yöneteceğiz? Restoranlar bu süreci nasıl yönetecekler? İnsanlar restorana gidecekler mi? Nasıl oturacaklar? Yan yana oturmak istemiyorlar. Daha da zorlaştırmış işi. Şirketler. Biz mesela nasıl oturtacağız insanları yan yana? Oturtamayacağız tabii ki. Hala virüs olacak. Dolayısıyla insanlar yan yana gelmek istemeyecekler. Açık ofisler. Aman Allah'ım. Açık ofislerle, açık kültürle övündük bugüne kadar. Nasıl çözeceğiz bunu Mustafa? Aslında baktığın zaman bizim de çok sayıda sorumuz var. Dolayısıyla o büyük soruların cevaplarına gelmeden önce daha hayatı çözmemiz gereken bazı aşamalar var gibi görünüyor şu anda.
Evet hocam. Bu hani bu dataların kalıcı olduğunu düşünmüyorsunuz o zaman, değil mi hocam? Bu ne kadar süreyle bu?
Şöyle söyleyeyim, ben Covid'de kadar hızlı değişen bir gündem hiç hayatımda görmedim. 15-16 yıldır bu işi yapıyorum. Bu kadar günden güne yaşayan, günden güne değişen, her şeyin bir anda tepe takla olduğu bir dönem görmedim. Dolayısıyla böyle uzun vadeli strateji yapmak, kalıcılık vesaireden çok sürekli takip yapmak ve sürekli kendini buna göre update etme noktası ki bu konu bizim avantajımıza Mustafa. Çünkü biz yani 10 yıldır böyleyiz. Sürekli böyle bir şey değişiyor. Hop biz de her şeyi değiştiriyoruz. Yani şey gibi, İngiltere gibi değiliz Mustafa. İngiltere'de hayat durmuş durumda. Büyüme 0.03. Yani ülke çok yaşlı, hiçbir şey hareket etmiyor. İşte orası tabii ki daha büyük problem. Çünkü onlar nasıl yeni şeye girecekler? Biz bugün oldu yarın hazırız noktasında. Dolayısıyla bizim bazı avantajlarımız var. Ama önümüzde tabii ki çok ağır gündemler var. Bunlara bizim çok ciddi şekilde hazırlanmamız ve hızlı değişiyor olmamız gerekiyor. Çünkü Covid'i anlayıncaya kadar bayağı bir fazlardan geçeceğiz. Bize bir şey anlıyoruz tam derken bir şeyler değişecek. Sonra yine bir şey anlıyoruz derken yine bir şey değişecek. Ama biz kuvvetli ihtimal Batı'ya göre bir tık daha şeyiz, esnek olacağız Mustafa. Çünkü alışığız. Kültürel olarak da alışığız. Zaten bu bölgede uzun vadeli plan yapmak da neyin nesi Allah aşkına? Bu bölgede ne zaman uzun vadeli plan yapabilmişiz?
Evet.
Yani sadece Türkiye'yle ilgisi yok ki, komşularıyla ilgisi var, bölgeyle ilgisi var.
Doğru.
Bölgenin sürekli savaşlarla anılıyor olması ilgisi var. Tüm bunlar aslında çok büyük hayatımız boyunca yaşadığımız dezavantajlar ama Covid sırasında bize bazı avantajları da var. Biz birazcık daha esneyiz ve daha hızlı çözüme gideceğiz.
Hocam şimdi 4-5 dakika zaman kaldı. Sizle zaten hani çok keyifli gidiyor. Çok da konuşturdum sizi. Kusura bakmayın. Yordum bayağı bir. Çok keyifli şeyler anlattım.
Bu arada çok özür dilerim.
Çok da soru vardı.
Genç nüfusumuz, çok özür dilerim Mustafa, genç nüfusumuz fazla demiş bir arkadaşımız ve dijital doğru.
Buyurun.
Ama bu arada açmışken o konuyu Cihan'dır diye tahmin ediyorum, bilmiyorum. Açmışken konuyu, önemli bir konu açıyor çünkü.
Evet,
Şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. Evet, genç nüfusumuz çok ama trendlerimiz gençleşmek üzerinde değil. Biz yaşlanıyoruz arkadaşlar. Hızlı kentleşme ne getirdi biliyor musunuz bize?
evet.
Şunu getirdi. Anadolu'nun ilçeleri göç verdiler. Dolayısıyla büyük iller doldu. Hatta şöyle bir bilgi vereyim size. 10 yıl içinde ülkemiz 90 milyon olacak. Bu ülkenin %80 ve 85'i 15 büyük şehirde yaşayacak. Peki bu neye sebep oluyor? İki tane alt trendi harekete geçiriyor. Bir, bu insanlar Anadolu'dan büyük illere geçtikçe gelişmiş sağlık sistemleriyle karşı karşıya kalıyorlar ve yaşam sürelerimiz artıyor. Bu güzel taraf. Ama kötü tarafı söyleyeceğim. Anadolu'nun büyük metrekareleri büyük şehirlerde yok. Çünkü çok pahalı. Bu da ne demek? Ev ve haneler küçülüyor metrekare olarak. Bu da neye sebep oluyor? Çocuk sayısının çok ciddi şekilde azalmasına sebep oluyor. Onun için Türkiye daha uzun yaşayan, daha az çocuklu bir ülke haline geliyor. Türkiye arkadaşlar gençleşmiyor. Türkiye yaşlanıyor. Yani o gençlik fetişizmi laflarımız hepimiz, ben de çok seviyorum. Hep öyle anlatıyorum. Ama Türkiye aşırı hızlı yaşlanıyor. Şöyle bir bilgi vereyim size. Amerika 80 yılda yaşlandı. Biz onların seviyesine 27 yılda geleceğiz. Biz ultra hızlı yaşlanıyoruz arkadaşlar. Türkiye 2032 yılından sonra Türkiye artık yaşlı bir ülke haline geliyor maalesef. Cihan'ın söylediği doğru bu arada. Diyor ki genç nüfus yok diyor. Evet, aynen o. Çünkü tarım kaybediyor bu genç nüfusu. Nereye kaybediyor? Büyük şehirleri kaybediyor. Onun için ülkemiz maalesef yaşlanıyor arkadaşlar. Ülkemiz aslında 2030'lardan sonra orta yaş ülkesi haline gelecek ve bizim o çok övündüğümüz, en çok gurur duyduğumuz genç ülke söylemimiz geçmişte kalacak. Maalesef ülkemiz arkadaşlar yaşlanıyor.
Ercan da yazmış korku ve endişe, o çok geniş bir konu. Hatta ben onu soracaktım ama bir sürü konuşulacak konu olduğu için arada kaldı. Hakikaten belki bir yayın bile konuşulabilecek bir konu o sizinle. Sadece 3-4 dakika kaldığı için son kez ben bir şey sorayım hocam size.
Tamam.
Onun öncesinde de katıldığınız için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar da bayağı ilgi gösterdiler, katıldılar. Çok güzel oldu. Hocam şimdi evdeyiz. Covid-19 sonrasında bizi çok zorlu bir süreç bekliyor diyoruz. Hazır olmak için evden ne yapabiliriz?
Ya bizden çok İşte hepimizin hayatı etkilenecek.
Bunu son kez bir
Şimdi dolar olmuş 7, olacak 8. Şimdi bizim de bu şey hayatımız tabii ki etkileniyor. Yani bizim de belli başlı şeylerimiz var. İşte yurt dışına çıkmak isteyenler var ama biz gene de daha rahat olan kitleyiz. Bizim sorumluluklarımız var. Bizim artık böyle ben artık nasıl yurt dışına çıkacağım, nasıl işte Londra'yı göreceğim gibi mıymıntılık halimizden çıkmamız lazım. Kusura bakmasınlar. Yanlış anlamasın kimse beni. Ben de oradaki ihtiyacı görüyorum. Ama bizim özellikle açlık sınırlarına gelmiş bir kitlenin dertleriyle birazcık dertlenmemiz lazım bu dönemde. Onun için bizim kendi dertlerimizi birazcık kenara bırakalım. Birazcık halkımızın neredeyse yarısına ulaşmış bu ince buz üstünde yürüyenler kitlesinin dertleriyle bir dertlenmemiz lazım. Onun için ben açıkçası Covid'den sonra kendi dertlerimizden çok temelde bu insanların dertleriyle dertlenmemiz gerektiğini, bu insanlara bakmamız gerektiğini, bu insanların hayatlarına yönelik çözümler buluyor olmamız gerektiğine inanıyorum.
Çok güzel. Süper hocam.
Kendimizden önce bütün markalar, bütün yöneticiler bir görmek istiyoruz.
Çok güzel. Çok güzel hocam. Çok güzel.
Onlar hep konuştular, sürdürülebilirlik konuştular, işte kız çocukların okumasını konuştular. Ha, buyurun, bugün sürdürülebilirlik sorunu öyle bir hale gelmiş durumda ki artık çıksınlar, biz gerçekleri görelim. Reklam görmek istemiyoruz, gerçek projeler görmek istiyoruz. Gerçekten taşın altına koyan, elini koyan markalar görmek istiyoruz. Bu işi nasıl yaptıklarına çıksınlar, anlatsınlar. Artık reklam da yapamayacaklar çünkü problem o kadar gerçek ki şu anda.
Süper hocam.
Kalkıp da bunu sadece bir reklam kavramıyla idare edemezsin. Onun için buyurun, sürdürülebilirlik mi yapmak istiyorsun? Buyurun, Türkiye'nin böyle bir sürdürülebilirlik problemi var. Türkiye'nin yarısı açlık sınırında. Buyurun çöz. Onun için herkes bir kendisine gelecek ve gerçek işler yapmaya çalışacak.
Çok güzel.
Bize de bu düşüyor. Ağlamayacağız arkadaşlar. Tamam, biz de zordayız.
Evet.
Bizim de hayat tarzımızda bazı değişiklikler olacak. Biz de daha tasarruflu yaşamaya çalışacağız ama biz bu ülkenin çok şanslı kitlesiyiz. Onun için kendimize bakıp ağlamayı bir bırakalım.
Evet.
Yani yapabileceklerimize bakalım. Nasıl şeylerde, projelerde yer alabiliriz? Nasıl gönüllü oluruz?
Hocam 30 saniye var. Kapanacak gibi görünüyor.
O kadar.
Şöyle söyleyeyim hocam, en güzel mesajı verdiniz. Ağzınıza sağlık. Muhteşem bir yayındı.
Çok sağ olun Mustafa.
Çok teşekkür ederim. Yayını kaydediyorum. İzlemek isteyen arkadaşlar izleyebilir. Ağzınıza sağlık hocam. Ne diyeyim?
Sağ olun Mustafa davetin için.
Çok güzel bir yayındı.
Görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere hocam.
Herkese de görüşmek üzere.
Saygılar.
Sağ olun. Bay bay.
Görüşürüz hocam. Sağ olun.